Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türklerin ilk kültür merkezlerini öğreneceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Biliyorsunuz ki Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Tarihçilerin, arkeologların ve diğer bilim insanlarının Orta Asya'da yaptıkları araştırmalar sonucunda bu bölgede birçok kültür merkezi ortaya çıkmıştır. Orta Asya'da Anav, Afanasyevo, Kelteminar, Altay, Andronova, Karasuk, Taştık, Tagar gibi kültür merkezleri bulunmaktadır. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi Anav'dır. Türkmenistan'ın başkenti Akşabat yakınlarında bulunmaktadır. Bu bölgede yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda burada yaşayan insanların tarım, hayvancılık, iplik dökümü ve dokumacılık gibi faaliyetleri yaptığını bizler görmekteyiz. Buradaki araştırmalar bu yöndedir. Anav kültürünün en önemli özelliklerinden bir tanesi de at. İlk kez bu kültürde görülmüştür arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir de Güney Sibirya'daki Afanasyevo bölgesine bir bakalım. Burası Türklerin en eski kültür merkezidir arkadaşlar. Avcı ve savaşçıdırlar bu bölgede yaşayan kişiler. Bu bölgede yaşayan insanlar geçimlerini genellikle hayvancılıktan sağlamaktaydı. Ancak yerleşik hayata geçtikten sonra çanak çömlek yapımında da birçok önemli işler başarmışlardır. Kelteminar Kültür Merkezi'ne bakacak olursak Harizm bölgesinde meydana çıkmıştır. Bu kültürü oluşturan insanlar avcılık ve balıkçılıkla uğraşmışlar ve yerleşik yaşam sürmüşlerdir. Andronova Kültür Merkezi'ne bakacak olursak Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültür merkeziydi. Tunç ve altından yapılmış eşyalar ilk kez bu kültür merkezinde görülmüştür. Andronova bölgesinde yaşayan insanlar sığırı ve deveyi evcilleştirmişlerdir. Tarihçilerin beyan ettiğine göre Andronova kültürünü meydana getiren insanlar Türklerin ilk ataları olarak kabul edilmektedir. Şimdi bir de ilk defa demirin işlendiği kültür merkezine bakalım. Karasuk Kültür Merkezi'nde arkadaşlar ilk defa demir işlenmiştir. Andronova kültürüyle oldukça benzer yönleri vardır. Ve bir diğer kültür merkezimiz ise Tagar. Türklere ait en yeni ve en gelişmiş kültür merkezidir. Yenisey Irmağı'nın çevresinde bulunmaktadır. Bu bölgede yaşayan insanlar madencilikte oldukça gelişmiştir. Madencilikte çok gelişmiş oldukları için hayvan üslubunu geliştirerek tunçtan ve demirden yaptıkları eşyaları hayvan motifleriyle süslemişlerdir. Yaptıkları süslemelerde hayvan figürlerinin kullanılmasının nedeni de bu bölgedeki insanların geçim kaynağının hayvancılık olmasıdır.
Buraya kadar saydığımız kültür merkezleri arkadaşlar Türk ve dünya tarihi açısından gerçekten çok önemlidir. Gerek Anav, gerek Afanasyova, gerek Kelteminar, Andronova, Karasuk ve Tagar kültür merkezleri gerçekten Türk ve dünya tarihi açısından oldukça önemli kültür merkezleridir. Tabii ki bunun haricinde Altay ve Taşlık kültür merkezleri de bulunmaktadır. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Türklerin ilk kültür merkezlerini öğrendik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.